Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Size hiç bunu söylemedim. Çok önemli. 7000 görüntüleme aldığım günde o da kuşumun görüntülemesiydi. Ama kuşum hayatını kaybetti. Şu an limonu, kuşumu sevdiyseniz lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen. Limon böyle buradan sizi seviyor. Eğer like atmazsanız sizi hiç sevmeyecektir. Bunun için like atmanız gerekiyor. Atmazsanız limon çok üzülecek. Kuşumu üzmememiz için lütfen abone olmanızı istiyorum. Dersen 12 gün sonra öldü kuşum. Öldü. Kendine bir şey yaptı. Hayatını kaybetti. O işte o gün 47 kişi görüntülü aldığımda çok mutlu oldum. Limonu çok sevdim. Ama şimdi öldü. Limonu çok seviyorum. Lütfen limonu seviyorsanız like ve abone olun. Sıkıcı yorum atmayı da unutmayın. Lütfen, sizi seviyor. Hem ben seviyorum hem de limon seviyor. Eğer sevmezseniz limon, eğer limonu sevmezseniz kalbi kırılacak. Bu yüzden bunun için kuşumu sevdiyseniz abone olun. Ben sanıyordu. Onu sevdiniz değil mi? Sevdiyseniz like ve çok izleyin. Çünkü ben limonu hayvanını çok seviyordum. Kendi ellerimle gömdüm. Ve şimdi kuşsuz, evcil hayvansız kaldım. Ama yine de yeni bir kuş alacağız. Siz de görün. Arkadaşlar yani kuşumu çok sevmiştiniz. Çok pofuduk ve tatlıydı. Ama öldü. Yani nasıl öldü? Biz geliyorduk. Kuş maması almıştık. Ne güzel limonu kaç gündür beslemiyorduk ama maması bitmiş. Ondan sonra da o gün almaya gidiyorduk. Ondan sonra bir baktığımızda ölmüştü. Bence hangi şeyden dolayı ölmüştür? Maması mı yoktu? Susuz mu? Soğuk mu? Üşüdü mü?
Yoksa kendine bir şey mi yaptı arkadaşlar? Bunları siz bileceksiniz. Bu sorunun cevabını siz söyleyin. Ben de bilmiyorum ama kesin şey yapmıştır. Kendini delirtmiştir. Hayvan ya, çok seviyorum yani. Siz de onu seviyorsunuzdur. Lütfen buna like atın. Sevmezseniz böyle olacak. Timon ve ben. Abone olun. Böyle like at, abone ol, yorum yaz. Bye bye.